Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımız heyecanla maaşlarına yapılacak zammı bekliyorlar. Asgari ücrete Temmuz ayına göre yüzde elli dört nokta yedi zam yapılarak sekiz bin beş yüz liraya yükseldi. Acaba emekli vatandaşlarımıza da Temmuz ayına göre Ocak ayında yüzde elli dört nokta yedi yani asgari ücrete yapılan zam kadar acaba emekli vatandaşlarımıza da zam yapılır mı? Beklenti o yönde. Değerli izleyicilerimiz, beş aylık enflasyon belli oldu. beş aylık enflasyon yüzde on dört virgül sıfır beş. Merkez Bankası'nın enflasyon beklenti anketine göre altı aylık enflasyon yüzde altmış beş ile yüzde yetmiş iki aralığında çıkması bekleniyor. Bu bir tahmin. Buna göre değerli izleyicilerimiz, S S K ve Bağkurlu vatandaşlarımızın enflasyondan kaynaklanan maaş zammı şu anda yaklaşık yüzde yirmi görünüyor. Tabii ki buna refah payı artışı, sosyal refah payı artışı da eklenmesi bekleniyor emekli vatandaşlarımız tarafından. Eğer yüzde on veya yüzde on beş aralığında bir refah payı eklenirse yüzde yirmilik enflasyonla birlikte S S K'lı ve Bağkurlu vatandaşlarımıza ve memur emeklisi vatandaşlarımıza yüzde otuz beş gibi bir zam olabilir. Memurların tabii, e, farklı hesaplandığı için toplu sözleşmeden kaynaklanan yüzde sekizlik bir zamları var. Değerli izleyicilerimiz, enflasyon artı, e, refah payı eklendiğinde onlarınki bu hesaba göre yüzde otuz sekizlik bir zam olabilir. Diğer bir formül, nasıl ki asgari ücretliye yüzde elli dört nokta yedi zam yapıldı Temmuz ayına göre, emekli vatandaşlarımıza da aynısı yapılabilir. Yani yüzde elli dört nokta yedi zam yapılabilir. Beklentinin biri de bu şekilde değerli izleyicilerimiz. Memur ve memur emeklileri için yüzde sekizlik bir toplu sözleşme zammı var. Sosyal refah artışıyla birlikte memurların ve emekli memurların, e, yine maaş zammı yüzde otuza kadar çıkarılabilir. S S K'lı ve, e, Bağkurlu vatandaşlarımız da, e, değerli izleyicilerimiz yüzde yirmi enflasyon, yüzde on sosyal refah artışıyla yüzde otuza kadar çıkarılabilir. Şimdi, e, şöyle bir hesap da var. E, beş bin beş yüz lira olan asgari ücretin, e, re göre yüzde altmış üçü üç bin beş yüz lira yapıyordu. Yani beş bin beş yüze göre en düşük maaş üç bin beş yüz lira, yüzde altmış üçüydü. sekiz bin beş yüz liranın yüzde altmış üçünü aldığımızda beş bin altı yüz otuz lira yapıyor. Dolayısıyla asgari ücrete göre aynı oranda artırılırsa en düşük emekli maaşının beş bin altı yüz otuz lira olmasını da bekleyebiliriz değerli izleyicilerimiz. Tabii ki bütün bu formüller içerisinde Emekli vatandaşlarımızı en fazla memnun edecek. Asgari ücrete nasıl Temmuz ayına göre yüzde elli dört nokta yedi zam yapıldıysa, emekli vatandaşlarımıza da, memur çalışan vatandaşlarımıza da aynı şekilde yüzde elli dört nokta yedi zam yapılmalı ki bu geçim sıkıntısı içerisinde emekli vatandaşlarımız da birazcık nefes ala-, alabilsinler, birazcık daha rahat yaşayabilsinler. Değerli izleyicilerimiz, gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve videomuzun linkini arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.